İş gereği Ankara'da yaşıyoruz.
Doğrudur, doğrudur.
Evet, Dikiz Aynası Mersin'de yoluna devam ediyor ve Mersin'in güler yüzlü valisi <laughs> Sayın Valim, evet valim ne zaman karşılaşsak hep geliyor.
Sağ olun.
Sayın Valim hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
8. Narenciye Festivalimiz.
Evet, evet, hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk.
8.sini yapıyoruz. Malumunuz ülkemizde ve dünyada pandemi etkisini hissettirdiğinde 2 yıl boyunca birçok faaliyet yapılamamıştı. İlimizde de Narenciye Festivali yapılamadı bu süre içerisinde. Bu yıl paydaşlarla toplandık valimizin himayesinde önceki yıllarda olduğu gibi. Beraberce karar verdik. Yeniden başlatma kararı aldık. Ve bugün de festival sahasını görüyorsun. İşte bütün vatandaşlarımız şu Akdeniz'in, güzel Akdeniz'in kıyısında, bu güzel meydanda, parklarda 300 civarında stand kurulmuş durumda.
Çok mükemmel.
Sosyal faaliyetler, sanatsal faaliyetler, konserler yapılıyor. Dün festival başlangıç korteji yürüyüşü yapıldı. Bugün işte öğlen saatlerinde açılış seremonisini gerçekleştirdik. Şimdi standları geziyoruz. Herkes mutlu. Tabii vatandaşlarımızı, insanımızı mutlu görmek de bizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim, Sayın Valim orada protokolde otururken herkes geldi, resim çekildi, herkese sohbet ettiniz. Yani bu farklı bir duygu yarattı bende. Yanlış anlamayın, Türkiye'yi geziyoruz ama bu kadar güler yüzlü, bu kadar samimi olmak Mersin'i daha da böyle bir yükseltiyor diye düşünüyorum.
Estağfurullah. Sağ ol, estağfurullah. Teşekkür ediyorum. Vatandaşımız için biz buralardayız. Vatandaşımıza hizmet etmek, bütün birimlerimizle birlikte onları memnun etmek. İşte çocuklar var, onlar bizim geleceğimiz. Onlara alaka göstermek insanı ayrı bir mutlu ediyor.
Evet benim Sayın Valim.
Gerçekten gençlerimiz var, yaşlılarımız var. Herkes, her yaştan vatandaşlarımız var. Onlarla böyle tadımlık sohbetler yapmak da inanın bizleri de hem bir vatandaş olarak her şeyden önce hem de bir idareci olarak ziyadesiyle mutlu ediyor. Yani o mutluluğumuz karşılıklı.
Evet, ben çok teşekkür ederim Sayın Valim bize zaman ayırdığınız için.
Estağfurullah.
Yoğun. Evet, biz Mersin'de, Akdeniz İncisi Mersin'de, Mersin'in gülen yüzü valisinden müsaade istiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Yolumuza devam ediyoruz.
Sağ olun.
Dikiz Aynası yoluna devam ediyor.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Çok sağ olun Sayın Valim.
Sağ olun.